Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir sandviç tarifiyle geldim. Haydi yapımına başlayalım. Yumurtaları kaplayacak kadar üzerlerine su dökelim. Ve kaynarken çatlamamaları için 1 yemek kaşığı kadar sirke ekleyelim. 1 çay kaşığı kadar da tuz koyalım. Daha çabuk soyulmaları için. Ve yüksek ısıda pişmeye bırakalım. Su kaynadıktan sonra ateşi orta dereceye düşürüp 8 dakika daha yumurtaları kaynatalım. Kaynayan yumurtalarımızı bir kepçe yardımıyla soğuk suya alalım. Ve bu şekilde yumurtaları 10 dakika soğuk suda bekletelim. Bu yumurtaların daha çabuk soyulmasını sağlayacak. Yumurtaları soydum. Şimdi yumurtaları ikiye ayırıp sarısıyla beyazlarını ayıracağız. Şöyle sarılarını ayıralım. Şimdi sarılarını ayrı ezeceğiz, beyazlarını ayrı ezeceğiz. Şimdi sarılarını bir kaşık yardımıyla ezelim.
Şimdi bunlara beyazları katalım. Bunları da çatalla ezeceğiz. Şimdi çatalla ezelim. Şimdi içine yarım çay kaşığı tuz, pardon, 1 yemek kaşığı şeker, yarım çay kaşığı tuz ve 2 yemek kaşığı kadar mayonez ekleyeceğiz. Tekrar karıştıralım. Artık sandviçlerimizi hazırlayabiliriz.
Yumurta karışımına bir çay kaşığı kadar daha tuz ekledim. Bana az tuzlu geldi. Şimdi ekmek dilimlerimize biraz mayonez süreceğiz. Bu dilimlerin birbirine daha iyi yapışmasını sağlayacak. 3 kaşık kadar önce bir koyalım. Şimdi bunu güzel dağıtalım. Bir kaşık daha koyalım. Güzel kalın olsun karışım. Şimdi diğer dilimi üstüne kapatalım. Ve kenarlarını alalım. Bu şekilde diğer sandviçimizi de hazırlayalım. Ekmekleri ortadan ikiye kesip sunuma hazır ettim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.